Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jeon Somi'den Ice Cream adlı şarkıyı izleyeceğiz. Dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla Somi hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Oo. Ben.
Yeah, I'm sweet as shit, make you sick, got you acting like you ain't had a sugar high.
Çok güzelsin.
Yeah, I know this, got you whipped, got you feeling like you could taste it
Okey. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi normalde eskiden çok tutan gruplar, bak solistler demem gruplar, bir yerden sonra böyle farklı yerlere açılmak için İngilizce şarkı yapıyorlardı. Ama bunun artık şöyle bir durum var. Normal yani Somi de çok ünlü, popüler ama hani nasıl desem eskisi gibi korkmuyorlar, anlatabiliyor muyum İngilizce şarkı yapmaktan? Herkes yapıyor yani, acımıyor. Daha çok böyle insanlara yurt dışından insanların daha çok böyle hani bakması, izlemesi, hani bu işlere dahil olmasından dolayı, takip etmesinden dolayı böyle bir şey oluyor olabilir.
one more time.
Olabilir de öyle yani. Uuu.
If it gets any hotter, I'll be melting the butter. If it gets any hotter,
Wow.
if it gets any hotter, I'll be melting the butter.
Ooh.
Come and get if you wanna. Yeah, I'm like ice cream, oh yeah, oh yeah.
Okay.
Got you wishing you could, you can try me, oh yeah, oh yeah.
Ooh. Oh yeah, oh yeah.
Only if you've been good, if you bite me, brain freeze, baby, maybe you should.
Wow, müzik arkadan böyle ufak da olsa bir tempo yaratıyor. Ama ses tonu daha da ön planda olduğu için sesi.
Only if you've been good, if you bite me, brain freeze, baby, maybe you should.
Güzel yapmışlar.
I'm like ice cream, oh yeah, oh yeah.
Uuu, shit kısmı da güzel.
Only if you've been.
Uuu, uuu. İyi lan. Hey. Çok güzel kadın ya. Uuu. Baba. Hey, neresi? Güzel yapılmış bu arada. Şey beğendim. Mekan bayağı iyi. Baba.
I know what you like, what's your type, what's your flavor, baby?
Wow, çok iyi gözüküyorsun.
I know how to make it right. <laughs> Got your love on ice, I'll be nice. If you're lucky, maybe you can have another try. Oh, if it gets any hotter, I'll be melting the butter.
Av.
If it gets any hotter, if it gets any hotter, I'll
Hey.
Ah, şarkının hissi çok iyi.
Come and get if you want.
Wow.
Yeah, I'm like ice cream.
Wow.
Got you wishing you could. You can try me.
Okay.
Oh yeah, oh yeah. Only if you
Şarkı çok güzel. Cidden mükemmel şarkı. Bayıldım yani.
come and get if you wanna.
Her şey çok iyi. Yani bileyim eğlenceli, hızlı bir yandan da akıcı. Ses kalitesi çok güzel geliyor. Ona ayrıca bir bayıldım.
Yeah, I'm like ice cream.
Müzikler falan çok yeterli.
Got you wishing you could.
Klip hızlı.
You can try me. Oh yeah, oh yeah.
Wow.
Only if you've been good. If you bite me, brain freeze, baby, maybe you should. I'm like
Shit. Ah, yazın en iyi çıkan şarkılardan biri diye söyleyebilirim yani. Yapalım.
ice cream. Oh yeah, oh yeah. Only if you've been.
Wow. Oo.
I'm like ice cream. Oh yeah, oh yeah. Only if you've been.
Lal. Ekstra bir tatlı havasını görüyoruz bu arada Sami. Lal. Çok tatlı. Wow. Bir şey patlat. Allah'ım, kamera oynaması. Fazla şey böyle ya. Bir Japon idol havası falan var yani. Şarkıcı havası falan var. Onlarda böyle aegyo tarzı daha çok şey oluyor ya, gruplar içerisinde özellikle. Çok fazla oluyor. Burada da Somi'ni böyle çok tam tersi hareket, normalde biraz daha cool'luk falan bir tık daha böyle hani böyle ne bileyim fazla olduğu için yani burada böyle tam tersi şeyler gördüğümüz için direkt o tarafları anımsattı. Bayağı hoşuma gitti ama.
If it gets any hotter, I'll be melting the butter. If it gets any hotter, if it gets any, if it gets any
Oo. Ama ne yazılıyor orada ya? Ha, okey, yaz. Söz, lirikler yazı olarak orada konuşma olarak çıkıyor.
if it gets any hotter, I'll be melting the butter.
Wow, Park Seo-joon değil mi lan bu? Wow. Hiç beklemiyordum bu arada. Vay reis ya. Adam çok iyi oynuyor bu arada. Bu adamın çoğu dizisini izlemişimdir yani. En son Creature dizisini izlemiştim. Bayağı iyi adam oynuyor. Oyunculuğu fena iyi.
Yeah, I'm like ice cream. Oh yeah, oh yeah. Got you wishing you could.
Hı.
You can try me.
Yani.
Oh yeah, oh yeah. Only if you've been good. If you bite me, brain freeze, baby, maybe you should.
İyi.
I'm like ice cream. Oh yeah, oh yeah.
Yeah. İyiyiz ki. Oh. Ne oluyor lan? Wow. Okey, su altında. Wow. Okey, herkes içinde. Oo, tamam. Seksi sahneler.
Wow. O müzik ifadesi falan bayağı iyi. Bunu anlamaya çalışıyor. Bayağı geliştirmiş bu arada Somi kendisini çok yönde. Öyle hissettim buna. Bir de çok farklı yönlerini gösterdiği için öyle olabilir. Ama ikisini de sanki aynı anda da söyleyebilirim gibi hissediyorum. Hem kendini geliştirme konusunda hem farklı konsept konusunda. Vay be. Güzel güzel. Neyse, videonun sonu diyelim. Daha fazla video istiyorsanız kendisi hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.